Değerli kardeşlerim, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru. Allah Kur'an-ı Kerim'de eğer şükrederseniz artırırım buyuruyor. Bunu nasıl anlamalıyız? Evet, e, Allahu Teala le in şekertum le ezidennekum, hem de e, tabiri caizse yemin e, lafzı kullanarak, yemin ederek eğer şükrederseniz elbette ve elbette, muhakkak ve muhakkak ben sizin nimetlerinizi bol bol artırırım. Hakikat noktayı nazarından insanın yaratılışının bir gayesi de şükürdür, hamddir. Şükür biraz daha insanın kendisine özel yapılan nimetlere karşılık Allah'a gösterdiği teşekkürler. Hamd biraz daha geniş, daha umumi, daha genel. Bütün mevcudata ihsan edilen nimetlere karşılık Allahu Teala gösterdiğimiz tabiri caizse hamdler, teşekkürler, medihler, övgüler içine alıyor. Hamd bu anlamda daha geniş. Öyleyse şükür daha çok insanın kendi şahsına özel Allah'ın ihsan ettiği nimetleri içerdiğini ifade edersek, Allah'ın verdiği nimetleri farkına varmanın adına önce manevi bir şükür diyoruz. Çünkü nimetin sahibi bilinmezse, o nimetin kimden geldiği bilinmediği takdirde kime teşekkür edileceği de bilinmez. O zaman kimden geldi bu nimetler? O nimetler gelen tarafa teşekkür edilmek gibi bir hataya düşülebilir. Şu halde bütün elimizdeki bir zarfı bize getiren bir postacıya, postacı bunu bize getirdi diye bu zarfın içindekini de postacı koydu anlamına gelmediği gibi, bütün kainattaki varlıkların Cenab-ı Hakk'ın içine koyduğu nimetleri bize takdim eden varlıklar olarak gördüğümüzde, o zaman o nimetleri ve o nimetlere takılan güzellikleri de elbette onların takmadığını, bütün kainatın sahibi olan Allah'ın onları taktığını anlamak bu anlamda bir şükürdür denilebilir. İnsan şükrü mutlak içerisinde olmalı. Yani her halinde teşekkür edebilmeli. Yani Allahu Teala bize istediklerimizi şunları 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 istersek teşekkür etmek anlamında değil. Zaten bize verilenler yeterince hayatımız boyunca şükretmeye değer ifadelerdir. Değecek kıymette ve değerdedir. Mesela Allahu Teala bize insanlığı vermiş.
Acaba şu akıl nimetine teşekkür etmek icap etseydi ki kesintisiz olarak aklımız bizde duruyor. E, hatta bazen Cenab-ı Hak görüyoruz bazı insanları bir müddet sonra akıllarını onların alabiliyor. Onların düşünce dünyalarına bir rahatsızlık verebiliyor. Veya bazı yaşlanan insanlarda akli muhakemelerini değerlendirmede bir sıkıntı görebiliyoruz. Hakikaten aklın bizde var olması o aklın artık bizim hayatımız boyunca bizde kalacağı anlamına gelmiyor. O halde akıl verilip de kalmıyor sadece. Akıl hem veriliyor hem de sürekli aklın varlığı devam ettiriliyor. Bir an aklın varlığı bizden kesilse görme gibi. Ben şu anda karşımdaki şeyi görüyorum. Ama görme bende kesintisiz olmalı ki görme duygum devam etsin. Gördüğüm şeyler de kesintisiz olmalı ki görmem devam etsin. Öyleyse hem görme duygum hem gördüğüm şeyler kesintisiz yaratılmalı ki hem görmem hem de gördüğüm şeyler devam etsinler. Şu halde sadece insanlık ve hatta bu insanlığın içerisinde sadece akıl, diğer maddi organlarımızı hesaba katmayalım. Bunlar bile şükür istese hayatımız boyunca vereceğimiz şükürler bunların karşılığı olamaz. Onun için insan her halinde Allah'a hamd etmeli, her halinde Allah'a şükretmeli. Biz bunların kıymetini idrak edersek o zaman hem dünyada huzurlu, rahat oluruz, dünya saadetine ereriz, hem de inşallah şükreden bir kul olarak ahirete gidersek bunların daha güzeli, daha mükemmeli, harika bir surette ebedi alemde, ebedi cennette sonsuz olarak verilecektir. Öyleyse elhamdülillahi ala külli hal, el şükrü ala külli hal demeliyiz. Yani her halimize hamdolsun, her halimize şükrolsun demeliyiz. Allah bize elindeki nimetlerin kıymetini idrak edip, o nimetlerin kimden geldiğini bilip ve o nimetlere gerçek teşekkür etmeyi nasip eylesin inşallah.